Değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri ve sizlerin aracılığıyla ülkemizin emeğiyle, alın teriyle yaşayan tüm yurttaşlarını sevgiyle, saygıyla selamlayarak başlıyoruz basın toplantımıza. Tabii tüm yurttaşlarımıza sağlıklı günler diliyoruz. Sözlerime başlarken bundan 7 yıl önce Gezi direnişi olarak tarihteki yerini alan o büyük halk isyanında kaybettiğimiz tüm kardeşlerimizi sevgiyle andığımızı ifade ederek başlamak istiyorum. İktidarın hala en büyük korkusu olmaya devam eden Gezi direnişimiz milyonlarca yurttaşın hep bir arada durduğu, tarihimizin en güzel, en haklı halk isyanlarından birisi olarak yalnızca geçmişimizi değil, aydınlık yarınlarımız için yol gösterici özelliğiyle de hafızalarımızda canlılığını koruyor. Üzücü bir tesadüf, 7 yıl sonra bugün bir dizi iktidar yanlısı siyasetçinin, iktidar yanlısı kalemşörlerin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki polis tarafından öldürülen insanın üzerinden polis şiddetini protesto ettiği yazıları okuyoruz, haberleri izliyoruz. Gezi direnişi de tıpkı orada olduğu gibi iktidarın emri ile bu ülkenin gencecik insanlarının polis şiddeti, polis saldırısıyla hayatını kaybettiği olaylar idi. Bizler açısından dünyanın neresinde olursa olsun haksızlığa, totaliterliğe, baskılara karşı halkın sesini yükseltmesi haklıdır, meşrudur. Biz bu halkların kendi ülkemizde olduğu gibi dünyanın her yerinde de iktidara karşı mücadelesinde onların yanında durduğumuzu bir kez daha paylaşmak istiyoruz. Bununla birlikte yine dünyanın neresinde olursa olsun halkların bu halklı isyanına, başkaldırısına devlet kaynaklı şiddetle yanıt vermenin hem hukuksuz hem gayrimeşru olduğunu da bir kez daha paylaşmak istiyoruz. Buraya gelmeden Basına düşen bir fotoğraf dikkatimi çekti. ABD'de yaşanan o polis şiddeti sonrasında ABD Başkanı Trump elinde bir İncil'le basının karşısına çıkıp poz vermiş. Bunu da dünyanın pek çok yerinde otoriter baskıcı iktidarların halka karşı suç işlerken dinin arkasına saklanmasının bir fotoğrafı olarak işaret etmek istiyorum. Orada İncil, burada Kuran hiç fark etmiyor. Halk düşmanı iktidarlar halka karşı uyguladıkları şiddeti meşrulaştırmak için hep aynı şeye başvuruyorlar ve bu bize göre asla bir tesadüf olarak değerlendirilemez. Bununla birlikte değerli arkadaşlar, son zamanlarda ülkemizde sıklıkla artan bir polis şiddeti ve işkence örneklerini de aynı kapsamda değerlendirmek gerektiğini düşünüyoruz. Bu olayların yaşanıyor olması iktidarın zaten bildiğimiz hukuk dışı yönelimlerini bir kez daha ortaya koyuyor. Fakat aynı zamanda doğrudan failleri tarafından servis edildiği izlenimi edindiğimiz bu görüntüler aynı zamanda bu iktidara boyun eğmeyen milyonlara bir mesaj anlamı da yüklüdür. Biz bu durumu böyle değerlendirdiğimizi buradan paylaşmak istiyoruz. Ve bu hukuk dışı, insanlık dışı uygulamaların faillerinin işkence suçlarının zaman aşımı kapsamı dışında olduğunu unutmamasını buradan tavsiye ediyoruz. Bunların mutlaka hesabı sorulacak. Değerli yurttaşlarım, sevgili basın emekçisi arkadaşlarım, 23 Nisan günü yaklaşık 2 saat süren bir özel oturumu saymadığımız durumda 48 gün sonra bugün ilk defa Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu bir mesai yapacak. Ben bu aşamada bu durumu son derece yanlış bulduğumuzu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Daha önce defalarca kez parlamentonun iktidarın bir oyuncağı gibi onun istediği zaman açılıp onun istediği zaman kapanması uygulamasını eleştirmiş, bunun doğru olmadığını söylemiştik. Bu bize göre AKP'nin saray merkezli Türkiye siyaseti kurgusunun ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni de sadece sarayın talimatlarını hayata geçirmek üzere atılması gereken bir takım prosedürel adımların yerine getirilmesi gereken bir mekan olarak gören zihniyetin bir yansımasıdır.
Bakın, bırakın Türkiye'yi, dünyada tarihte eşine çok az rastladığımız olağanüstü bir dönem, bir kriz dönemi yaşadığımız bir evrede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstelik fiilen, yani aç kapalarla tatil edilmesi bu bakışın bir uzantısıdır. Burada altını kalınca çizerek üstüne basa basa söylüyoruz ki esas sorumluluk Adalet ve Kalkınma Partisi ve MHP çoğunluğunun olmakla birlikte muhalefet güçlerinin, parlamento muhalefetinin de bu oyunu bozmak için gereken dirayeti göstermemesi de çok büyük bir eksikliktir, büyük bir hatadır. Bunu da bu vesileyle kayıtlara geçirmek istiyoruz. Sonuç olarak AKP-MHP bloğu çoğunluğu patronların, bir kısmı da doğrudan iktidarın kendi ihtiyaçlarının ürünü olan bir takım yasal düzenlemeleri yaptıktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarını fiilen askıya aldı ve anlaşıldığı kadarıyla bugün itibariyle de yeniden kendi ihtiyaçlarını merkeze koyan bir takım çalışmalar yapmak üzere öğrenebildiğimiz kadarıyla 1,5 aylık bir yoğun mesai tanımlamış durumdalar. Zaten sonra da yasama yılının sonuna geleceğiz ve Türkiye Büyük Millet Meclisi yeniden kapanacak. Yalnız bu tabloda daha vahim olan bir durum var. O da önümüzdeki gündemlere baktığımız zaman, yani parlamento önümüzde 1,5 ay çalışacak gibi gözüküyor. Peki bu parlamentonun önünde ne var? Gündem olarak neyi ele almış parlamento diye baktığımızda, hani basına yansıyan kısmı itibariyle söyleyelim, resmileşmiş durumda olmayanlar da var bunlar içinde. Fakat tümü, yani hem resmi olarak gündeme alınmış durumda olanlar, komisyonlara gelenler hem de basında tartışılan boyutlarıyla ele aldığımızda bunların hiçbirisinin Türkiye'deki milyonlarca işçinin, emekçinin, yoksulun, gencin, kadının ihtiyaçlarıyla herhangi bir ilgisi olmadığını görüyoruz. Yani iktidar yine aynı oyunu oynuyor. Yine sadece iktidarın kendisi açısından önemli gördüğü bir takım yasal düzenlemeleri yapmak üzere meclis açılmış durumda. Mesela biraz önce polis şiddetinden söz ettik. Önümüzdeki ilk gündem maddesi de büyük ihtimalle mahalle bekçilerine yeni yetkiler veren, uzun süredir bekletilen kanun teklifi olacak ve bu görüşülecek. Şimdi bakıyoruz memleketin haline, insanlar işsizlikten, yoksulluktan intihar ediyorlar. İşsizlik, yoksulluk Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en üst seviyelerine ulaşmış durumda. Asgari ücret, bırakalım yoksulluk sınırını, açlık sınırının altında bir yere gelmiş. İnsanlar bir taraftan salgın nedeniyle canlarını korumaya çalışırken bir taraftan da işsizlikle, yoksullukla boğuşurlarken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde mahalle bekçilerine yeni yetkiler veren bir yasa var. Buradan şunu anlıyoruz, çok açık. İktidar sokaklara kadar Türkiye'yi tam denetim altında tutabilmek için kendi kolluk kuvvetlerinin sayısını arttıran, kolluk kuvvetlerinin yetkisini arttıran ve bunları iktidarın sokaklardaki asayiş koruyucuları olarak, iktidarın asayiş koruyucuları olarak görevlendiren bir takım düzenlemeleri yapmak istiyor. Aynı anda tabii bu konuşulurken bugün basın yayın organlarına bakıyoruz. Ne var basın yayında? Büyük müjdeyle halka krediler açıklayacak kamu bankaları, kamu bankalarının verdiği krediler. Gerçekten son derece trajik bir durumla karşı karşıyayız değerli arkadaşlar. Bakın, insanların artık dayanılmaz derecede açlıkla, yoksullukla boğuştuğunu gören iktidar ne yapıyor? Onları borçlandırarak görüyor. Kendisi de bizim gördüğümüzü görüyor. Halk artık yaşayamıyor. Bundan 2,5 ay önce pandemi Türkiye'de gündem olduğunda yine aynı taktiği uygulamışlardı, hatırlayacaksınız. Elektrik, su, doğalgaz gibi temel ihtiyaç maddelerini satmaya devam ediyordu. Halkı borçlandırıyordu. Sözde bunlar bu süreç içerisinde ödenmese de kapanmayacaktı ama halkın borcu artıyordu. Şimdi o borçlar tavan yaptı. Yani geride kalan dönemde insanların hiçbir ihtiyacını karşılamadınız. Borçları arttı. Hayat onlar açısından idame ettirilemez duruma geldi. Ne yapıyorsunuz? Yeni borçlar veriyorsunuz. Borcun vadesini uzatıyorsunuz ve arttırıyorsunuz. Yani şunu söyleyebiliriz. Bundan bir ay, iki ay sonra Türkiye'de yoksulların borçluluk oranı mecburen kat be kat daha fazla artacak. Yani iktidarın bu tabloda halka sunabildiği tek şey onu daha borçlu hale getirmek oluyor. Şu anda gördüğümüz gündemler bunlar. Ha, ne var bu arada? Şimdi resmi olarak önümüze gelmemiş olmakla beraber meslek örgütleri ile ilgili bu iktidarın zaten uzunca bir süredir, çok uzun yıllardır meslek örgütlerini denetim altına alamama gibi sıkıntısı var. Her şeyi denetim altına alacaklar ya. Meslek örgütlerini denetimleri altına alamadıkları için bunlar rahatsızlık duyuyorlar. Önlerindeki her tür olanağı değerlendirip bunu hayata geçirmeye çalıştılar. Bugüne kadar oradaki direnç nedeniyle başaramadılar. Şimdi hazır dünya ve insanlık salgınla uğraşırken biz daha önce kafamızda olan hayata geçiremediğimiz bir takım şeyleri hemen hayata geçirelim. Ne yapalım? Hani biz bu memleketin her tarafını, bütün doğasını, deresini, tepesini, ormanını satıp para kazanmaya çalışıyor ya bu iktidar. Buna karşı kim direniyor?
Bu memleketin onurlu, yurtsever mimarları, mühendisleri kamu adına bunlara karşı mücadele ediyorlar. O zaman ne yapın? Kesin TMMOB'un kafasını. Talimat geldi. Mimar mühendis odaları iktidar tarafından denetlenemiyorsa değiştiririz yasalarını, seçim sistemlerini, bunların yönetimlerini istediğimiz insanları yerleştirebileceğimiz hale getiririz. Olmadı yetkilerini törpüleriz, içlerini boşaltırız. Dolayısıyla memleketi bir beton yığınına istediğimiz hızla sürükleriz diyor. TMMOB buna karşı Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği bir direniş çizgisi ilan etti zaten. Biz de buradan bu vesileyle arkadaşlarımızın, bu memleketin demokrat, ilerici, yurtsever mimar ve mühendislerinin kamu adına yürüttükleri, bugüne kadar yürüttükleri mücadelenin içinde olmaya devam edeceğimizi de paylaşmış olalım. Başka barolar. Şimdi dikkat edin değerli arkadaşlar. Çok uzun yıllardır Türkiye'de bütün iktidar yandaşlarının yaptırdığı anketlerde, istatistiki çalışmalarda memlekette en fazla güven yitimine uğrayan başlıklardan bir tanesi adalet, hukuk. Neden böyle oldu? Çünkü iktidar hukuku kendisinin bir sopasına çevirdi. Kendisine baş eğmeyen, teslim olmayan, eleştiren, muhalefet eden kim varsa hukuk eliyle bu insanları hizaya getirmeye çalışıyor. Davalar açılıyor, gözaltılar yapılıyor, cezaevlerine atılıyor. Mahkemeler iktidarın istediğini bir dediğini iki etmiyorlar. Her şey iktidar tarafından dizayn edilmiş durumda. Ama hukuk aynı zamanda savunma demek ve savunmayı temsil eden barolar, bu memleketteki avukatların örgütü iktidarın bu hukuk dizaynı içerisinde arıza çıkartıyor. Barolar savunma diğer hukuk kurumları gibi denetim altına alınamamış. Olur mu? Tek adam yönetiminin olduğu, saray rejiminin hakim olduğu bir ülkede böyle bir şeye izin verilebilir mi? Tabii ne yapacaklar? Hemen düzenleyelim. Yeniden düzenleyelim. Nasıl olsa parlamentoda çoğunluğumuz var. Baroları istediğimiz gibi dizayn ederiz mantığıyla yeni bir iktidar hamlesiyle karşı karşıyayız. Arada yargı reformuyla özellikle kadınlara ve çocuklara dönük suçları bugüne kadar becerememişti iktidar istediğini bu başlıkta halledebilirsek böylece hukuk alanındaki son sıkıntı verici başlıklarda iktidar adına hızlı biçimde telafi edilebilir gibi düşünülüyor. Şimdi bütün bu tablo içerisinde, bakın değerli arkadaşlar, bütün bu tablo içerisinde bir de siyasi partiler kanunu, seçim kanunu, işte yok milletvekili transferlerini, meclis iç tüzüğünü tartışıyoruz. Şimdi olabilir mi? Yani bir bütün olarak siz memleketi karanlık bir yere doğru antidemokratik bir yönetimi kalıcılaştıracak adımlar atarak sürükleyeceksiniz. Ama öbür taraftan biz bekleyeceğiz ki aynı yönetim siyasi partiler kanununda bir demokratikleşmeyi sağlayacak. Seçim kanunu demokratikleşecek, iç tüzük demokratikleşecek. Zaten hani eşyanın tabiatına aykırı olur böyle bir beklenti ama böyle pazarlanıyor. Örneğin etik denilerek pazarlanıyor. Şimdi önce oradan başlayayım izin verirseniz. Etik dedikleri şey ne? Milletvekili transferleri diye kendilerinin etik dışı tarif ettiği bir başlık var. Hemen somut konuşalım. 27. dönem parlamentosundayız. 2 yıl oldu bu parlamento kurulalı. Bu parlamentoda milletvekili transferleri bahsinde ne olmuş? Ne olmuş değerli arkadaşlar? Bakın. 2 Türkiye İşçi Partisi milletvekili Halkların Demokrasisi Partisi listesinden girmiş. Daha sonra kendi partilerine katılmışlar. 2 Saadet Partisi milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi saflarından, listelerinden girmiş parlamentoya. Demokrat Parti bir vekilini İYİ Parti listelerinden sokmuş ve Büyük Birlik Partisi de bir milletvekilini Adalet ve Kalkınma Partisi'nden sokmuş. Sanıyorum buraya ilişkin bir tartışma zaten yok. Yani bu partiler yasaların izin verdiği bir biçimde listelerinden girdikleri başka bir partinin üyesi olmakla beraber başka bir partinin listesinden girmişler ve dikkat ederseniz hem Millet İttifakı içerisinde hem Cumhur İttifakı içerisinde hem de bu iki ittifakın dışında duran HDP içerisinde, yani bütün diyelim ki ittifaklar içerisinde bu gerçekleşmiş. Buna ilişkin herhalde kimsenin bir itirazı yok. Peki tartışılan ne? Milletvekilinin diyelim ki bir ittifaktan diğer ittifaka geçişi. Esas tartışılması gereken şey bu. Vatandaşın belki diyelim ki tepki gösterebileceği. Şimdi bakalım ne olmuş? İYİ Parti'den, Millet İttifakı'nın bir parçası olan İYİ Parti'den seçilen iki milletvekili geride kalan 2 yıl içerisinde Adalet ve Kalkınma Partisi saflarına geçmiş. Cumhur İttifakı'nın bir parçası. İYİ Parti'den seçilmiş bir diğer milletvekili de Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçmiş. Yani toplamda biz bu vekil transferlerini doğru bulmuyoruz falan, etik değil tartışması yapan ittifak süreç içerisinde parlamentoda gerçekleşen tek ittifaklar arası transferi yapmış.
3 vekil oradan o tarafa transfer olmuş. Bitmiş mi bitmemiş. Bakın yani daha bir yıl oldu. Yerel seçimler gerçekleşti. Yerel seçimler gerçekleştikten bu yana bu parlamento grup salonunda kaç hafta A Partisi'nden Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katılan belediye başkanlarına rozetler takıldı. Beyler hani siyasi etik tartışıyorduk. Bu geride kalan dönemde bütün transferleri siz yaptınız. Dolayısıyla burada bir ciddiyet aramak falan söz konusu değil arkadaşlar. Ha ciddi tartışacaksak buyurun tartışalım. Biz yıllardır söylüyoruz bu memlekette siyasi partiler kanunu, seçim kanunu 12 Eylül faşist cuntasının ürünüdür. Bunun demokratikleştirilmesi, halkın katılımına açık hale gelmesi gerekir. Soruyoruz burada ya, bu siyasi partiler kanunuyla yönetilen partiler sizin yöneticileriniz arasında, üyeleriniz arasında, etkin üyeleriniz arasında milletvekili listelerine koyduğunuz genel başkanlarınızın listeyi yaptığı bir tabloda hangi işçinin, emekçinin, yoksulun bu parlamentoya girme şansı oluyor? Sizin partilerinizin hepsi parası olanların konuşabildiği, etrafında zenginlerin kümelendiği yöneticilerden ibaret. Bu memleketteki milyonlarca işçinin, emekçinin, kadının, gencin siyaset yapmasının bütün kanallarını kapatmışsınız. Buyurun konuşalım. Hazineden aldığınız, bu memleketin yoksullarının alın teriyle oluşan hazineden aldığınız partilerinize milyonlarca lirayı konuşalım. Türkiye İşçi Partisi gibi pek çok partinin 1 lira almadığını kayda geçirelim arkadaşlar. Milyonlarca lira alan partiler var. Hadi burada eşitlik sağlayalım. Hadi propaganda imkanları konusunda eşitlik sağlayalım. Yani diğer kanalları geçtik. Bu memleketin kamu adına yayıncılık yapan TRT'si, İktidar Partisi dışında kim sözünü duyurabiliyor halkaya? Buyurun düzenleyelim bunları. Buyurun genel başkanlık diktatörlüklerini kaldıralım bütün partilerdeki. Buyurun %10 seçim barajını kaldıralım. Değerli arkadaşlar, demokratikleşme tartışacaksak toplumun en zor durumda olanlarının sesinin daha kolay çıkabilmesi, tırnak içinde söylüyorum, an itibariyle güçsüz olanlara da güçlenme şansı tanınması gerekir. Bu iktidar bunu yapıyor mu ya? Bir kişi bunu söyleyebilir mi?
Bu iktidar çoğunluk olanın, gücü olanın kendisi dışındaki herkese ezmesi üzerine kurulmuş bir iktidar. Kurdukları seçim sistemi de esas olarak bunu temel alıyor. Bakın değerli arkadaşlar, seçim tartışıyorsak, siyasi partiler kanunu tartışıyorsak ilke tartışacağız. Hangi ilkeleri savunuyorsunuz? Siz bütün bu düzenlemeleri sadece o an için işinize ne geliyorsa ona uygun yapıyorsunuz. İşte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye dünyada eşi benzeri olmayan ucube bir sistem kurdunuz. Referandumu olağanüstü hal koşullarında büyük bir baskıyla, çeşitli yolsuzluklarla kıl payı aldınız. Memleketin yarısının karşısında durduğu bu sistemi hayata geçirdiniz. Şu geride kalan 2 yıla bakın. Siz bile kabul ediyorsunuz ki artık patladı. Şimdi neresinden yama yapacağız tartışması. Neresine yama yapacağız tartışması. Bugün gündeme getirdikleri şey esas olarak budur. İç tüzük meselesine hiç girmeyeyim. Burada daha önce defalarca konuştuk. Yani bu iç tüzük çoğunluğun istediğini yapması üzerine kurulmuş bir iç tüzüktür. Bu iç tüzük işçilerin, emekçilerin, alın teriyle yaşayan insanların bu parlamentoda sesi duyulmasın diye yapılmış bir iç tüzüktür. Biz 2 yıldır her saniye onunla mücadele ediyoruz. O iç tüzüğün demokratikleştirilmesi gerektiğine dair en fazla şu meclisin son 2 yıllık tutanaklarında söz söyleyen siyasi partiyiz. Ama arzu ettikleri şey ne? Verilmiş teklifimiz var arkadaşlar bu konuda. İç tüzüğün grubu olmayan partilerin de söz hakkını, yasa tekliflerini gündeme getirebilmelerine dair düzenlenmesi için verilmiş teklifimiz var. Komisyonun gündemine bile gelmedi. 3 aydır, 4 aydır orada bekliyor. Komisyonun gündemine bile gelmedi. Yani demokrasi, etik sizin ihtiyacınız olan şeyleri hayata geçirmeniz için yapacağınız düzenlemeler değildir. İlke tartışmak gerekir. Halkın sorunlarını merkeze alan, memleketin ihtiyacını merkeze alan, sarayın ihtiyacını değil, Cumhur İttifakı'nın ihtiyacını değil, memleketin ihtiyacını merkeze alan düzenlemeler yapılması gerekir. Değerli arkadaşlar, son olarak çok sık şikayet alıyoruz. Genç kardeşlerimiz bu pandemi sürecinde iktidarın neredeyse gözden çıkarttığı bir topluluk haline gelmiş durumda. Yani akıl alır bir şey değil. Memleketin en büyük gücü, herkes söylüyor, bu ülkenin en büyük şansı çok nitelikli bir genç nüfusa sahip olması. Yani bu memleketin geleceğini düşünen herhangi birisinin yapması gereken ilk şey bu ülkenin gençlerinin hayatını güvence altına almak. Gençlerin özgürlüğünü, refahını, mutluluğunu, huzurunu, Sağlığını düşünen politikalar geliştirmektir. Ama ne yapıyorlar? Turizm patronları 3 kuruş daha fazla para kazanacak diye bu memleketteki binlerce gencin sınav stresini katlayan, sağlıksız ortamlarda sınavlara girmesine neden olan büyük yanlışların altına imza atıyorlar. Yetmiyor işte böyle internet üzerinden yapılan sınavlarda gençliğe güvensiz olduklarını gösterecek böyle çift kameralı, üç kameralı falan sınavlar diye yeni modeller uyduruyorlar. Biz buradan özellikle üniversite sınavlarına hazırlanan genç kardeşlerimizin haklı taleplerinin iktidar tarafından duyulması gerektiğini düşünüyoruz. Birçok öğrenci zaten stres ve baskı altında bu sınavlarda geleceğini kazanmaya çalışırken bir de sınav tarihleriyle böyle oynamak gerçekten gençlere amaç ben bu gençlere düşmanım demek değilse büyük bir hatadır. Hala geç değil. Bu hatadan bir an önce dönülmesi çağrısı yapıyorum. Bütün genç kardeşlerimi sevgiyle selamlıyorum. Hepsine başarılar ve sağlıklı günler diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Umarım verimli bir çalışma haftasını hep birlikte yaşarız.